Merhaba, Barış İletişim kanalına hoş geldiniz. Ben Sena Akay.
Ben Umutcan Gülay.
Barış İletişim 1993 yılında Sami Akay tarafından bina elektroniğine dair her şey sloganı ile kurulan, 25 yılını dolu dolu geçirmiş, 10 yıl önce de Turkcell Superonline bayiliği almış alanında lider bir firmadır.
Bugün sizlerle birlikte Turkcell Superonline'ın fiber altyapısını inceleyeceğiz.
Peki bu fiber internet nedir?
Fiber internet, Turkcell Superonline'ın sunmuş olduğu bir altyapı hizmetidir. Bu altyapı hizmetinde ADSL ve VDSL'e göre daha hızlı, bakır kablolardan farklı olarak ise daha stabil ve sağlıklı bir internet hizmeti alırız.
Peki bunun faydaları nelerdir?
Faydaları, internetiniz evinize ışık olarak geldiği için herhangi bir donma, takılma, bekleme, hız düşmesi ya da videoların yüklenmemesi gibi bir problem yaşamıyoruz. Altyapı kendimize ait olduğu için aktivasyon ya da sinyal süresi yoktur. Yani randevu saatinizde teknik servis evinize gelip internetinizi hazır, kullanıma açık bir şekilde bırakarak evinizden çıkar. Ve bu altyapıda istenildiği takdirde 10.000 megabit'e kadar internet hizmeti sağlayabiliyoruz.
Peki bunun kurulumu nasıl oluyor? Yani süresi var mı? Belli bir süresi? Uzun sürüyor mu?
Kurulum süreci şu şekilde ilerliyor. Başvuru yaptığınızdan sonra randevu için ofiste çalışan arkadaşlarımız sizi arayıp uygun bir saate randevunuzu oluşturuyor. O saatte teknik servis arkadaşlarımız evinize gelip kablolarınızı hazırladıktan sonra modeminizi takıp kurulumunuzu gerçekleştiriyor. Biraz önce de söylediğim gibi herhangi bir sinyal bekleme ya da kurulum bekleme süresi olmadığı için internetiniz direkt aktif hale gelmiş oluyor. Ekipler internetinizin çalıştığını, hızınızın stabil olduğunu görmeden evinizden çıkmıyor. Bunlar stabil olduğu zaman, internet kullanılabilir halde olduğu zaman ekipler imzaları alıp evinizi terk ediyor, internetinizi kullanmaya başlıyorsunuz.
Peki bu hızlardan falan bahsetmişken fiber internet kullanmak isteyen kişiler için soruyorum. Hangi kullanıcılar hangi hızları tercih etmelidir?
Çok güzel bir soru. Şimdi bir evin bütün internet ihtiyaçlarını karşılayacak internet hızı 8 megabit net hızdır. Eskiden yana gelen durumda internet servis sağlayıcıların bize verdiği 8, 16, 24, 35 megabit gibi hızları verimsiz kullandığımız için yüksek hızlarda bile donma takılma problemleri yaşadık. Bundan dolayı 8 megabit hız normalde insanlara çok düşük ya da yetersiz gelecekmiş gibi algılanıyor insanlarda. Fakat net hız aldığımız sürece 8 megabit hız çok rahat bir şekilde bir evin bütün ihtiyaçlarını karşılamada yeterli oluyor. Yüksek hızları tercih etmeniz sadece indirme hızınızı etkiliyor bu durumda. Yani atıyorum yazılımcısınızdır, bütün programlarınızı bilgisayarınıza indirerek kullanıyorsunuzdur. Bununla yüksek hızlar tercih edilebilir. Ama sadece sosyal medya kullanılacaksa, YouTube üzerinden bir video izlenecekse ya da arada bir açılıp film izlenecekse 8-10 megabitlik hızlar çok rahat bir şekilde yetecektir. Yüksek hızlar tercih edip yüksek paralar ödemenize gerek yok.
Şimdi bu diğer operatörler de sürekli fiber internetten, fiber altyapıdan falan bahsediyorlar ama bu Turkcell Superonline'ın farkı nedir diğerlerine göre?
Turkcell Superonline'ı Turkcell Superonline yapan farkı e-kadar ibaresi kullanmaması.
Nasıl yani?
En başta.
O ne demek? E kadar ibaresi ne anlama geliyor? <laughs>
Çok güzel bir soru. E kadar ibaresi genelde insanların anlayamadığı, yani çok aralara iliştirilen bir ifadedir. Yani e kadar ibaresi demek internet servis sağlayıcısının söylediği hızı net olarak veremeyeceğini kibar bir şekilde söylemesi demektir aslında. Yani siz 16 megabitlik bir internet hizmeti satın aldıysanız bunu 10 megabit, 5 megabit, 1 megabit, 14 megabit, şanslıysanız 15-16 megabit gibi alsanız dahi, yani bu dalgalanmaları yaşasanız dahi arayıp itiraz edemiyorsunuz. Çünkü size e kadar diyorlar. Yani 16 megabiti yolluyorlar size. Sağ dolabına uzak mısınız? Kablolarınızda bir sorun var mı? İşte altyapınızda herhangi bir sıkıntı var mı? Burası internet servis sağlayıcılarını ilgilendirmiyor. Eğer düşük hız alırsanız sizlik bir problem var demektir. Onlar 16 megabit'i veriyor gibi bir şey. Superonline e kadar ibaresi kullanmayarak size kampanyada sunduğu hızı net olarak vereceğini garanti eder. Yani 10 megabitlik internet hizmetini seçiyorsanız 10 megabit net alacağınızı söyler. 15 megabit, 25 megabit, 50 megabit, 100 megabit, 1000 megabit ve 10.000 megabit'e kadar internet hizmetlerimiz var bu altyapıda sunabildiğimiz. Hepsini net olarak alacağınızı size garanti ediyoruz. E kadar ibaresi kullanmayarak. Diğer firmalarda e kadar ibareli bir internet hizmeti aldığınız için internetiniz aldığınız hızdan çok daha düşük olsa bile itiraz etme şansınız bulunmuyor. Superonline'da herhangi bir sorun olursa, atıyorum 25 megabitlik internet hizmetimizi tercih ettiniz. 20, 19, 18, 15 gibi hızları gördünüz kablolu bağlantıda. Arayıp kayıt oluşturabilirsiniz. Eğer uzaktan müdahaleyle çözülebilecek bir sorun mevcutsa uzaktan müdahaleyle çözülür. Çözülmüyorsa teknik servis yönlendirilir evinize ama kesinlikle o sorun çözülür.
Şimdi anladığım kadarıyla diğer operatörlerde arayıp arıza kaydı oluşturamıyorum ama Turkcell Superonline'da arıza kaydını istediğim zaman oluşturabilirim.
Aynen öyle.
Yani ben eğer 25 megabit hız göremiyorsam almış olduğum hizmette 22, 23 görüyorsam arayıp arıza kaydı oluşturup bunun düzeltilmesini.
Kesinlikle düzelttirebilirsiniz. Aynen öyle. Teknik servisler severek yardımcı olacaktır bu konuda size. Evet sevgili izleyiciler, ilk videomuzun sonuna geldik. Sözü sana bırakıyorum sana.
Teşekkür ederim Umutcan. Evet, evinize eğer fiber internet bağlatmak istiyorsanız 0232 999 90 90 veya 0232 755 1765 numaralarından bayimiz Barış İletişim'i arayabilir. Dilerseniz sosyal medya hesaplarımız üzerinden bizlere aklınıza takılan soruları sormak için iletişime geçebilirsiniz. Haftaya çok merak edilen Superbox'tan bahsedeceğiz. Daha doğrusu Umutcan bize aklınızdaki soruları anlatacak. Takipte kalın diyorum sizlere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.